Körebe oynamaya hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Yaşasın. Şimdi kim ebe oluyor? Hamza da gözlerini kapatmış bile hazır. Görmüyorsun değil mi? Bu kaç?
Görmüyorum.
Bu kaç? Görmüyor. Yaşasın. Tamam hadi yakalıyoruz. Ömer gel. Ömer sen de anneciğim. Yakala. Yakala yakala yakala. Aa, Ömer yakalandı.
Ömer.
Ömer ebe. Hadi bakalım. Tak anneciğim.
Gel hadi gel gel gel. Dur, yanlış yapıyorsun.
Ömer'e takıyoruz şimdi. Yaşasın. Bakalım kimi yakalayacak. Kaçın çocuklar, kaçın kaçın kaçın. Ömer arkanda.
Ömer, Ömer buradayım.
Ömer buradayım. Ömer buradayım.
Arkanı dön Ömer.
Ömer.
Enes yakalandı. Enes'i yakaladım. Şimdi ebe Enes. Hadi bakalım Ömer, yakalanıyoruz. Yusuf sen de gel. Evet, Enes görmüyor. Yaşasın.
Neredesiniz? Gel gel gel. Ay.
Ömer'i yakaladı. <laughs> Yine Ömer yakalandı. Yok, Ömer'e takacağız şimdi.
Ömer gel.
Ömer oldu.
Bir daha.
Bakalım şimdi Yusuf yakalanacak mı? Çok merak ediyorum.
Bakalım hemen.
Hadi bakalım.
Buradayım.
Yakala, yakala.
Buraya gel Ömer.
Buradayım.
Ömer görmüyorsun değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Yusuf hadi.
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 Bakalım kimi yakalayacak?
Hadi.
Aa, Yusuf'u yakaladı. Şimdi Yusuf ebe.
Yusuf tak bakalım.
Yusuf taksın şimdi.
Ömer hadi.
Kalk Ömer, Ömer kalk. Çabuk. Kaç şimdi. Kaçın.
Yusuf buradayım. Buradayım Yusuf Bey. Aa, olamaz. Hey Yusuf buradayım.
Kaçın, kaçın.
Yusuf buradayım.
Ömer'i tuttu, Ömer'i yakaladı.
Ömer ebesin.
Yusuf kazandı.
Ömer ebesin.
Tamam, Ömer yakalandı. Hadi bakalım. <laughs> Ömer takmak istemiyor. Çocuklar oyun burada bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.